Ve başlattığımız kardeşlik projesi meyvelerini verdikçe bu millet 77 milyonuyla birbirine daha fazla sarıldıkça, birbiriyle dayanışmaya girdikçe birilerini rahatsız ediyor. İnanın asılsız, yersiz, temelsiz gerekçeler üretmeye başladılar. Gazetelerden, internetten Türkiye'yi istikrarsızlaştıracak ne varsa, hangi akıl almaz iftiralar varsa bunları adeta boca etmeye başladılar. Algı operasyonlarına, ülkemiz üzerinde ameliyatlara giriştiler. Gezi olaylarıyla sokakları karıştırmak istediler, olmadı. 17-25 Aralık darbe girişiminde bulundular, milletimizin feraset duvarına çarpıp yıkıldılar. İşte şimdi de Kobani diyerek aynı şekilde Türkiye'deki huzura, istikrara, güven ortamına ve kardeşliğe saldırıyorlar. Ya Kobani ile Türkiye'nin ne alakası var? İstanbul'un ne alakası var? Ankara'nın ne alakası var? Kobani ile Siirt'in ne alakası var? Diyarbakır'ın ne alakası var? Bingöl'ün ne alakası var? 200 bin Kobani'den gelen Kürt'ü bağrına basan, onları yediren, barındıran bir Türkiye'nin şu anda devleti var. Daha ne istiyorsunuz ya? Ama Suriye'ye, Irak'a girmek için tezkere müracaatında bulunan hükümete parlamentoda destek vermeyeceksin. Öbür taraftan da kalkacak bir tanesi de diyecek ki sadece Kobani için bir tezkere hazırlayalım. Al birini, vur diğerine. Bunların millet diye, bunların bayrak diye, bunların vatan diye, bunların devlet diye bir derdi yok. Bunların tek derdi var: karıştırmak. Kürtleri ihmal eden sizsiniz. Kürtlere ihanet eden sizsiniz. Siyasi uzantılar da bu işin içinde. Türkiye yağmacıların, vandalların çarkına kapılacak bir ülke değil. Hepsinden hesap sorulacak, hepsine gereken cevap en net şekilde verilecek. Gençlerimiz sabotajlara karşı ağırbaşlı tutumunu, itidallerini bozmasınlar. Vandallar, yağmacılar sokakları karıştırdıkça bizler kardeşlik bağlarımızı daha da sıklaştıracak, birbirimize daha çok kenetleneceğiz.